Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir haber ile geldim. Biliyorsunuz bir yıla yakındır Warframe içerikleri üretmekteyim. Bu içerikleri üretirken ana amacım sevdiğim, ilham aldığım ve oynarken eğlendiğim bir oyunu tanıtmak ve eğer siz de oynamak istiyorsanız yapabiliyorsam işinizi biraz daha kolaylaştırmak. Bu yolda her daim eğlencenin, nezaketin ve güzel iletişimin birinci hedefimiz olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunu bugüne kadar sağlamamda yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Peki merak ediyorsunuz iyi haber ne? Zaten aslında başlıkta da geçtim ama artık ben de Warframe resmi içerik üreticisi olarak Digital Extremes tarafından kabul edildim arkadaşlar. Yani bir nebze Warframe partneri olduk diyebiliriz daha anlaşılır olması için. Peki bundan sonra ne olacak diye merak ediyor olabilirsiniz. Aslında temelde değişen bir şey yok. Çünkü yine aynı şekilde içerik üretmeye devam edeceğim. YouTube'da videolar gelecek, canlı yayınlarımız olacak, etkinlikler, yarışmalar, topluluk buluşmalarımız devam edecek. Bunlarda hiçbir farklılık yok. Ama ana fark Digital Extremes'in destekleri neticesinde sizlere içerikleri yetiştirmem çok daha kolay olacak. Aynı zamanda güzel ve eğlenceli etkinlikler düzenlediğimizde daha kapsamlı ve hoş ödüller verme imkanımız olacak. Bunun haricinde benim aklımda olan bazı fikirler vardı ki şu anlık bunları gizli tutacağım birazcık sürpriz olsun diye. Gerçekleştirmem bunları daha kolay olacak ileriki aşamalarda. Bu nedenle bu haber benim için çok çok önemliydi ve çok mutlu oldum gerçekten. Size de hemen paylaşmak istedim. Bununla beraber ek olarak sizden de bir ricam var. Ne rica ediyorum diye sorarsanız Warframe'i hem oyun olarak hem de kitlesi açısından herkese güzel bir şekilde tanıtmamız gerekiyor. Warframe'in yeni oyunculara ihtiyacı var arkadaşlar ve bu bize düşüyor. Bu noktada içeriklerimizi beğenmeniz, izlemeniz ve insanlara önermeniz büyük önem arz ediyor. Bu sayede daha hızlı bir şekilde yol alabiliriz. Ve biliyorsunuz bir ay sonra gerçekten sağlam bir güncelleme Warframe'e gelecek ve Warframe için yeni bir çağ başlayacak aslında baktığımızda ve hep beraber yeni bir döneme giriş yapacağız. Ben de sizden bu yeni dönemde bana eşlik etmenizi rica ediyorum. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize çok iyi bakın. Eğlenmeyi hiçbir zaman unutmayın.